Herkese merhaba. Congar Hukuk Şirketi olarak yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Karmaşık denizcilik dünyasında zaman paradır. Gemiler pahalı varlıklardır ve gemi sahipleri sürekli hareket halinde olmalarını ve gelir getirmelerini isterler. Bir gemi limanda geciktiğinde programlar aksayabilir ve önemli finansal kayıplara yol açabilir. İşte tam bu noktada demuraj kavramı devreye giriyor. Demuraj, deniz hukukunda önemli bir terimdir ve bir gemiye yük yüklenmesi veya boşaltılması için kararlaştırılan süreyi aştığı için kiracıdan alınan ücretleri ifade eder. Esasen bir geminin yük yüklerken veya boşaltırken bir rıhtımı veya terminali işgal edebileceği kararlaştırılan süreyi aşmanın cezasıdır. Bu kararlaştırılan süreye yükleme boşaltma süresi denir ve gemi sahibi ile kiracı arasındaki sözleşme olan CharterParty'de belirtilir. Demuraj, günlük hatta saatlik olarak hesaplanır ve özellikle limanda yoğunluk varsa veya öngörülemeyen gecikmeler yaşanırsa ücretler hızla birikebilir. Demuraj ücretleri, gemi sahipleri için bir kar kaynağı olmak amacıyla konulmamıştır. Bunun yerine gecikmeleri önleyici bir unsur olarak hizmet ederler ve verimli kargo elleçlemesini teşvik ederler. Bir gemi boşta kaldığında maliyetler ortaya çıkar. Mürettebat maaşları, yakıt giderleri ve liman ücretleri tahakkuk etmeye devam eder. Demuraj ücretleri, gemi sahibinin bu kayıplarını telafi etmesine yardımcı olur ve ilgili tüm tarafların kararlaştırılan programa uyması için bir teşvik görevi görür. Demurajın hesaplanması karmaşık bir süreçtir. Kargo türü, geminin büyüklüğü ve CharterParty'de belirtilen şartlar dahil olmak üzere çeşitli faktörlere bağlıdır. Tipik olarak demuraj oranları, hızlı yükleme ve boşaltmayı teşvik etmek için geminin günlük işletme maliyetlerinden daha yüksektir. Yükleme boşaltma süresine uyulmaması, kiracı için önemli finansal cezalara yol açabilir. Bir konteyner gemisinin yoğun bir limana konteyner yükünü boşaltmak için geldiğini hayal edin. CharterParty, boşaltma işlemi için 3 günlük bir yükleme boşaltma süresi belirler. Ancak öngörülemeyen durumlar nedeniyle belki de rıhtım işçisi sıkıntısı veya konteyner terminalindeki yoğunluk, boşaltma 5 gün sürer. Bu durumda kiracı 2 günlük demuraj ücretlerinden sorumlu olur. Başka bir senaryoda bir gemi, belge sorunları veya gümrük işlemleri sorunları nedeniyle yükünü yüklemede gecikebilir. Bu gecikmeler, geminin belirlenen yükleme boşaltma süresini aşmasına neden olursa, demuraj ücretleri tahakkuk ettirilir. Bu örnekler, demurajın gemi sahipleri için nasıl bir finansal güvence görevi gördüğünü ve deniz ticaretinde yer alan tüm tarafları verimli bir şekilde çalışmaya nasıl teşvik ettiğini göstermektedir.
Demuraj, uluslararası ticaretin sorunsuz işleyişinde hayati bir rol oynar. Kargonun zamanında elleçlenmesini teşvik ederek, malların dünya çapında verimli bir şekilde hareket etmesine yardımcı olur. Demuraj ücretleri olmadan kiracılar kendi çıkarları için gemileri geciktirmeye meyilli olabilirler ve bu da tedarik zinciri boyunca aksamalara neden olabilir. Demuraj kavramı, yükleme boşaltma süresi, mücbir sebep ve Hague-Visby kuralları gibi diğer deniz hukuku ilkeleriyle karmaşık bir şekilde bağlantılıdır. Bu birbirine bağlı kavramları anlamak, denizcilik sektöründe yer alan herkes için çok önemlidir. Demuraj, deniz ticaretinde zamanın önemli olduğunu ve verimli operasyonların küresel ticaretin sorunsuz bir şekilde akması için gerekli olduğunu hatırlatır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tür bilgilendirici videolar için Congar Hukuk YouTube sayfasına abone olmayı unutmayınız.